Herkese merhaba, ben Biltim'den Şerife. Bu videoda N X Surface altında bulunan Through Curves komutundan bahsedeceğim. Through Curves komutu karşılıklı gelen eğrilerden yüzey oluşturma işlemi gerçekleştirir. Through Curves komutunu açtığımızda burada nokta veya curve seçerek karşılıklı gelen kesitleri seçmemi istiyor. Bir tanesini seçerek başlıyorum. Burada aşağıda genişletirseniz bir liste var. Her bir kesiti seçmeden önce burada bulunan Add New'e basmamız gerekiyor. Add New diyorum. Daha sonrasında ikinciyi seçiyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bazen seçim ters gelebilir. Mesela buradaki gördüğünüz gibi vektörler olarak. Burada tek kesit ise çift tıklayarak bunu değiştirebilirsiniz. Ya da kesit ikinin içindeyken kaldır deyip tekrar add diyerek seçim yapabilirsiniz. Veya kesit ikinin içerisindeyken boşluğa bir kez tıklayarak seçimi iptal edebilirsiniz. Ama burada önemli olan şey, N X burada bu karşılıklı gelen eğrileri birleştirmeye çalışırken nereden başlayacağını anlatmak. Tekrar artıya basıyorum. Aynı taraftan seçmeye çalışıyorum kesitlerimi. Yaklaşık olarak aynı bölgeden tuttuğunuz zaman vektörler doğru bir şekilde gelecektir. Eğer gelmezse de değiştirerek tekrar seçim gerçekleştirebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bu seçmiş olduğum eğrilerin hepsinden temas ederek bir yüzey oluşturuyor. Şimdi bunun haricinde başka bir örnekle devam edelim. Through Curves diyorum tekrar. Burada etrafta yüzeylerim de var. Yani ben şuradaki şu curve'lerin arasında bir yüzey oluşturacağım ama bir de yan yüzeylerim var. Bu yan yüzeylerle ilişki kurabiliyorum. Burada başlıyorum. Kesit bir diyorum. Daha sonrasında tekrar add new diyorum. Kesit iki, add new diyorum. Kesit üç, add new diyorum. Kesit dört, add new diyorum ve kesit beş. Şimdi burada aslında biz zaten bu yüzeyi oluşturduk ama ben buradaki yüzeyle bir devamlılık istersem ya da buradaki yüzeyle bir devamlılık istersem kontrol etmem gereken seçenek komutun içerisindeki continuity seçeneği. Burada şu anda first section, yani ilk kesit, ilk baştaki seçtiğim kesitle ilişkiyi soruyor. Burada diyelim ki G bir dedik şu anda. Yüzeyi seçmenizi isteyecek sizden. Bu yüzeyle ilişki kurmak istiyorum. Şimdi önce bir diğerini de yapacağım. Daha sonrasında kontrollerimizi gerçekleştireceğiz. Şimdi burada gördüğümüz ilişkiyi kontrol etmemiz gerekirse diyelim ki G sıfır dediğinizde gördüğünüz gibi yüzeyde bir kırılma oluyor. Bunu görsel olarak da görebiliyorum. G bir dersem bu yan yüzeyle bir tanjant ilişkisi. Eğer G iki dersem de bunun formunu daha çok korumaya çalışarak daha da kıvrıldığını görebiliyorum. Burada tamamen kullanıma bağlı olarak bu continuity'leri seçebilirsiniz. Yan yüzeyle kuracağınız ilişkiyi seçebilirsiniz. G sıfırda burada gördüğünüz gibi keskin bir geçiş, G birde daha yumuşak bir geçiş diyebiliyoruz. Burada G ikide daha da şişirilmiş bir görüntü olacaktır. Burada bizim yan yüzeylerimizle yapacağımız ilişkiyi kontrol ettiğimiz bölümde continuity bölümü.
Başka bir uygulamaya geçiyorum. Şimdi Through Curves'e tekrar geldim. Başka neyi kontrol edebilirim? Burada bir komutu resetledik. Burada seçime başlıyorum. bir diyorum. Add new set diyorum ve iki diyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi profil otomatik olarak solid yaptı. Yani otomatik olarak katı oluşturdu burada. Burada katıyı oluşturmasının sebebi aşağıdaki settings ayarlarında body type'ın solid seçilmesi. Şimdi profil zaten açıksa mecbur olarak sheet yapacaktır. Ama profil kapalıysa otomatik olarak solid yapar. Burada eğer biz yine de bunun bir sheet olmasını istiyorsak body type'ı sheet'e çekebiliriz. Yani kapalı profilleri isterseniz solid, isterseniz de sheet seçeneğini aşağıdaki settings'ten yapabiliyorsunuz. Burada seçimlerime devam ediyorum. Add new set diyerek seçimleri yapmamız gerekiyor. Eğer tek curve grubunun altında ikisini seçerseniz burada gördüğünüz gibi bir uyarı verecektir. Seçimi kaldırmak için Shift'e basılı tutarak bu şekilde kaldırabilirsiniz. Seçim yapabilirsiniz. Her seferinde Add new set demeye dikkat ediyorum. Kapalı profilleri de solid yapabildiğimiz düzen buradan oluşuyor. Şimdi tekrar sheet yapalım. Burada alignment'tan ruled komutunda bahsetmiştik. Özellikle parameter ve arc length kullanılıyor demiştik. Kesitlerde fark edecektir bu. Farklı uygulamalarda. Parameter dediğimiz zaman eşit parametrelere bölerek, arc length dediğimiz zaman da eşit yay uzunluklarına bölerek bu işlemi gerçekleştiriyor. Burada farklı kullanabilecek by points var. Yani siz burada karşılıklı olarak iki kesit arasında bir eğri oluşturuyorsunuz. Bu eğrinin kutup noktalarının birbirleri üzerinde nasıl bağlanacağını aslında alignment'tan kontrol edebiliyoruz. OK dediğimde bu şekilde sheet olarak da oluşturuyorum. Şimdi burada Through Curves komutu ile ilgili genel olarak özetlersek karşılıklı gelen eğrileri bu noktadan da başlayabilir. Seçerek bir yüzey oluşturma işlemini Through Curves komutuyla yapıyoruz. Bu arada iki tane eğriyi de yapabilirsiniz sadece. Yani normalde ruled komutunda biz şunu yapıyorduk. Buradan ruled çalıştıralım. Birinci kesit diyorduk, ikinci kesit diyorduk ama üçüncü kesiti seçme iznimiz yoktu. Bu iki kesit arasında gerçekleştiriliyordu. Through Curves komutunda da add new diyorum. Bu ikiyi zaten seçebilirim. Aynı işlemi gerçekleştirir ama üçüncü bir curve işin içine girdiği zaman o zaman ruled'dan çıkıp mecbur olarak Through Curves komutuna gelmek zorunda kalıyorum. Karşılıklı gelen eğrilerden oluşan bir yüzey için. Continuity dersem şu anda zaten G sıfırda olmak zorunda. G bir seçili kalırsa da seçeceğiniz bir yan yüzey olmadığınız için komutu OK ya da apply diyemezsiniz. Eğer bir ilişki kurabileceğim yan yüzeyim yoksa ikisi de G sıfırda kalacaktır. Ama eğer yan yüzeylerim varsa ilişkimin devamlılığını sağlayabileceğim, o zaman buradaki G sıfır, G bir veya G iki seçeneklerini tercih edebilirsiniz. Alignment olarak bu karşılıklı gelen eğrileri birbirleriyle nasıl bağlaştıracağını seçmem gerekiyor. Genel olarak parameter arc length metotları kullanılır. Bu tamamen yüzeyi inceleyerek hangisi üzerinde daha iyi bir seçenek olduğuna karar vermem gerekiyor.
Settings kısmında da önemli olan Solid ya da Sheet seçimi. Burada da eğer siz bu eğrileri açık bırakırsanız otomatik olarak zaten Sheet yapacaktır. Ama eğer sizin profilleriniz kapalıysa Solid ya da Sheet olmasını kontrol edebilirsiniz. Benim Through Curves komutuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.